Herkese merhaba. Video başlığından da anlayacağınız üzere Yahudilerin ticarette bu denli nasıl dünyada lider olduklarını biraz araştırma ile açıklamaya çalışacağım. Sizler de bildiklerinizi ya da fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Öncelikle ticaret nedir tanımıyla başlayalım. Herkesin kendisine göre tanımı vardır ancak araştırma sırasında çok güzel bir tanım ile karşılaştım. Size bunu paylaşmak isterim. Ticaret nedir? Sahip olduğunuz bir inciyi bu inciyi isteyen birine satmak ticaret değildir. Ama sahip olmadığınız bir inciyi bu inciyi istemeyen birine satmak ticarettir. Bu prensip Yahudileri herkesin yapamadığı yaratıcılık isteyen işlere girmeye yönlendirmiştir. Başta Karl Marx olmak üzere birçok kapitalizm karşıtı görüşü savunan kişiler Yahudileri kapitalizmi yaratan ve sürdüren kişiler olarak görmüşlerdir. Yahudiler 10 liraları varsa en fazla 5 liralık iş yaparlar. 5 lirayı yedekte tutarlar. Yahudiler babalarının, dedelerinin ve büyük dedelerinin yaptığı işi yapmaya özen gösterirler. Yani yaptıkları işe ailelerinin bilgi birikimi vardır. Kuşaktan kuşağa tecrübeye aktarılır. Bir Yahudi terzi ise muhtemelen babası da ya da dedesi de terzidir. Çocukları ve torunları da terzi olur. Yahudiler 10 liraları varsa 1 liralık hayat yaşarlar. Gösterişten genel olarak kaçınırlar. Dikkatleri üzerlerine çekmemek için uğraşırlar. Mütevazilik öncelikli tercihleridir. Yahudiler aile içi eğitime çok önem verirler. Milattan sonra 70 yılında Romalılar İsrail'i yerle bir ettikten sonra Yahudileri dünyanın dört bir tarafına dağıtmışlar. Yahudiler ayakta kalabilmek için her aileyi okul haline getirmişler. Çocuklarını 3-4 yaşında İbranice'yi, 7 yaşında Yidişçeyi öğretmişlerdir. Bir de yaşadıkları ülkenin dilini öğrenmişlerdir. Evrensel dillerden en az birini de bilirler. Yani bir Yahudi en az 3-4 dil bilir. Yahudiler ticaretten kazandıkları parayı genelde nakite veya nakite kolay dönüşebilecek varlıklara tutarlar. Yahudiler çocukları öğrenciyken hafta sonları ve yaz tatillerinde çocuklarını çalıştırırlar. Burada ince bir detay vardır. Kendi işlerinde değil, başka Yahudi ailelerin işlerinde. Niye? Başka ailelerdeki ticaret kültürünü görsün, kendi ailesindeki ticaret kültürüyle karşılaştırsın. Eksiklikleri ve yanlışlıkları tanımlasın diye. Yahudilerin önceliği komisyonculuktur. Yani sermaye koymadan para kazanmaktır. Bir Yahudi oğluna ticareti öğretiyormuş. Tavsiyesi şu olmuş. Oğlum, çok para kazanmak istiyorsan bir şey yap sat. Üret sat. Daha çok kazanmak istiyorsan al sat. Daha çok kazanmak istiyorsan almadan sat. Önce sat, sonra al.
Yahudilerde iş yaptıkları insanları kalkındırmak esastır. İş yaptıkları insanlar ne kadar kalkınırsa kendilerinin de o kadar kazanacaklarına inanırlar. Yahudiler yılın belli bölümlerinde dünyayı dolaşır. Yenilikleri görür, inceler. Özellikle gelişmiş ülkelerdeki yeni ürünleri gelişmiş ülkelere götürerek para kazanır. İnovasyona açıktır. Yahudiler girecekleri işlerde başkalarının deneyimlerine önem verirler. Başkalarının deneyimlerini önemserler, kendilerine ders çıkarırlar. Yahudilerin ticarette daha başarılı olmasının iki önemli özelliği. İlki kendilerinin patronu olmaları. Yahudiler bağlayıcı işlerden kaçınırlar. Birisi için çalışmak putperestlik gibi bir şeydir. Bu nedenle Yahudiler yüzyıllardır boyunca kendi hesaplarına çalışmayı tercih etmişlerdir. Devlet için çalışmanın zorunlu olmadığı, özel sektörün var olabildiği kapitalist bir dünyada başkası için çalışmak neden? Öte yandan rekabet kabul edilmelidir. Rekabet zengin olma fırsatı sağlar ama aynı zamanda başarısız olma riskini de beraberinde getirir. İşte bu risk dayanışmayı, belli toplumsal örgütlere katılmayı gerektirir. Yahudiler herkese faizle borç verirken ihtiyaç içinde kendi arkadaşlarına faizsiz borç verirler. Bu da kapitalist öğrenimin başka bir kuralıdır. İkinci özelliği ise servet likit tutarlar. Yahudiler servetlerinin önemli bir bölümünü gayrimenkule yatırmaz. Likit tutarlar. Böylece hem servetin kıskançlık yaratılmasından kurtulmuş olur, hem de gerektiğinde bölgeden taşınabilmesini sağlamış hem de piyasada ulaşabilecek alım fırsatlarını değerlendirmiş olurlar. Üniversitelerde varlığının en az 1/3'ünü likitte tutmayı öğretirler. Araştırmalara devam ederken bir forum sitesinde yaşanmış bir hikayeye denk geldim. Aynen şu şekilde yazıyordu. 1999 senesinde New York eyaletinin küçük bir kasabasında uluslararası ticaret yapan küçük bir firmada stajyer olarak çalışmıştım. Firma sahipleri iki Yahudi kökenli genç ortaktı ve firmada başka eleman yoktu. Zaten yer yoktu ofiste. Ofis 15 metrekare gibi bir şeydi ve o küçücük noktadan dünyanın 50'den fazla ülkesine ihracat yapılıyordu. Telefonlara ben cevap verirdim ve telefonlar hiç susmazdı. Arıza yapan makine hiç için arayanlar olurdu ve size Ar-Ge departmanına aktarıyorum deyip yanı başında duran Tom'a aktarırdım. Veya finansal konu için finans departmanı müdürü Todd'a aktarıyordum. Bu şekilde çalışarak milyon dolarlar seviyesinde ciro yapıyordu firma. Sadece ticaret değil, üretimleri de vardı bu firmanın. Kore'den, Meksika'dan ve Kanada'dan parça ithal ederek devlet tarafında kurulan ve engelli vatandaşları çalıştıran bir fabrika ile anlaşarak çok cüzi miktarda montaj yapıyorlardı.
Peki İsrail ile dış ticaretimiz ne durumda? Biraz da buna bakalım. İsrail'in dış ticaret hacmi son 20 yılda iki kattan fazla artmış. Yaklaşık 2001'de 62 milyar dolar olan hacim 2018 yılında 138 milyar dolar, 2019'da 134 milyar dolara yükselmiştir. 2020 yılında ise korona krizinin etkisiyle yaklaşık 120 milyar dolar gerilemiştir. İsrail genel olarak mal ticaretinde açık veren, hizmetler kısmında ise fazla veren bir ülkedir. Savunma sanayi, elmas işlemeciliği ve IT sektörü önemli ihraç kalemleridir. İsrail hizmet gelirinin özellikle IT, sağlık turizmi ve din turizmi sektörlerinde fazla vermektedir. Cari denge dış ticaret açığına rağmen fazla vermektedir. İsrail'in dış ticaret hacmi son 20 yılda iki kattan fazla artmış, yaklaşık 2001'de 62 milyar dolar olan hacim 2019'da 134 milyar dolar yükselmiştir. İsrail dış ticaretinin büyük kısmını Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleriyle yapmaktadır. İsrail'in genel anlamda imalat sanayi güçlü olmamakla birlikte savunma sanayi, ilaç gibi yüksek teknolojik ürünlerde ihracat kapasitesi yüksek bir ülkedir. Grafiklerden de görüleceği üzere İsrail'in ihraç ürünleri katma değeri yüksek ürünlerden oluşmaktadır. Yüksek teknoloji ihracatı 2018 yılında 13 milyar dolar olan İsrail dünyada 27. sıradadır. İthalatta ise İsrail büyük oranda ithalata bağımlı bir ülkedir. Bunun en büyük nedeni ölçek sorunu ve ham madde kaynaklarının olmamasıdır. Bu bakımdan genel tüketimin büyük kısmını ithal etmek zorunda kalmaktadır. Savunma sanayinde de önemli bir ithalatçıdır. Anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yanlış veya sizin bildiğiniz başka bilgiler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.